Evet arkadaşlar.
Ben de sarma yiyeceğim.
Bugün TRT Çocuk programlarıyla tier list yapıyorum.
Anne sarma.
Hassas başlayalım. Afacan ve Yedi Kafadar
Sarma.
Bak şişmiş. Ben bugün fark ettim.
çok güzel diyorum.
Şişince fark ettim.
Dodo Ando birazcık güzel.
Baksana şiş.
Şirinler çok güzel diyorum.
Ellesenize bir.
Akıllı Tavşan Momo da çok güzel ve tatlı kedicikler de.
Okulda mı düştü?
Alvi ve Sincaplar çok saçma.
Bana da sarma ver.
Gel ye yanında. Gel ben sana vereceğim.
Pepe
Yok ben doyum. Gel kızım. Var sarma var.
birazcık saçma.
Gel aşkım. Gel kızım ben de ye. Ben de yesin bırak, ben yemiyorum sarma.
Ve Kaba Kaba. İşte düşman geldi.
Bir tabak vereceğim, ben yemiyorum.
Ona güzelce sıkıcıya koyabiliriz elinde.
Onunla yiyeceğim.
O zaman tabağıma koy.
Anlayın Orange. Saçma.
Benim tabağım.
Peppa Pig de saçma ve Sagun da.
Okulda hastalandı, bir yere çarptı, düştü.
Nane ile limon çok güzel. Bu ne bu çok güzel.
Okulda nerede düştün?
Biz ikimiz de öyle ve Kimin tarlası.
Emine öğretmendeyken hep düşüyordum.
Emine öğretmeni demiyoruz.
Sünger Bob çok saçma.
Nuray öğretmeni diyoruz.
Hiç düşmedim orada bir kere bile.
Ama nerede oldu o zaman bu?
Bunu silelim.
Bir yere mi çarptın evde?
Sadece dışarı çıkarken bir kere düştüm.
Dodo Ando'nun yeni versiyonu. Saçma.
Ne var ya?
Neşeli Dünyam da öyle ve Telali de ve Şeker Hoca da. Yusuf Name sıkıcı.
Sarma mükemmel.
Pocoyo saçma. Dedektif Raptor da öyle ve Yade Yade de. Çok Yade Yade çok güzel. Ve de su elçileri çok güzel. Sera
Bak sen yeme Muhammed, bak yaprak yeme.
çok saçma.
Ne kadar vitaminli. Ne kadar güzel.
Bana ne?
Vikingler çok güzel. Yok yok şaka yaptım,
Ne yaptın bugün okulda?
Sosis yedi o bir tek.
birazcık güzel.
Okulda ne yaptın aşkım?
Yok yok birazcık saçma. Sagun.
Abisi bir şey demiyor.
Ama bunu silelim.
Sana bir şey demiyor.
Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu çok güzel.
Hemen bağırma. Abisisin sen onun.
Aybek sıkıcı. Trafik Tayfa birazcık saçma diyorum. Babamın Gölgesi 1915 birazcık güzel. Leylek Kardeş çok güzel.
Bu tarafa geçin. Haydi hadi.
Marcel Bulut da öyle ve Kukuli de ve Kuzucuk da.
Haydi. Aşkım. Tamam.
Neyse Jıbır ve Jabır. Birazcık saçma. Pata Pata birazcık saçma ve 4x4'lü de.
Aşkım sen ne almışsın onu Muhammed ya? Ne kadar güzel bir şey o.
Zigby çok güzel.
Kızım yanaş ya.
Bayan Merritt'in maceraları çok güzel.
Tadı da çok güzel Meryem.
Egeli Gaga da öyle, kardeşim Ozi de öyle.
Muhammed.
Arı Maya çok saçma.
Düştü bak.
Pepe ama yeni hali ama çok güzel diyorum. Üçüzler saçma. Z takımı birazcık saçma diyorum. Keloğlan birazcık güzel. Evet arkadaşlar, tier listim bu kadardı. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakın.